Geldim, ben de Almanya'dan geldim.
Evet, e, Almanya'dan gelen dayımız. Hoş geldin dayıcım, iyisin.
Hoş bulduk abim benim, teşekkür ettim.
Nasıl gidiyor?
Allah razı olsun.
Sırf bu tavuğu yemek için Almanya'dan geldi.
Eyvallah.
Biz de gereken güzelliği yapacağız. Bakın bu sesi de duyuruyorum.
Senin Allah'ına kurban.
seksen bir ile selam olsun.
Allah razı olsun.
Adana Seyhan Saydam Caddesi Ceylan Piliç'ten hepinize selamlar.
En büyük takipçim benim ha.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Eyvallah, teşekkürler. Hem yağlı hem ballı dedik. Bakın Avrupa bile sesimizi duydu, buraya kadar geldi. Açık kalp ameliyatı yapmaya devam ediyoruz.
Vay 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 senin Allah'ına kurban. Bu pratikler ne?
Bu sizin sayenizde oldu. Halk istedi, biz de yaptık.
Allah razı olsun.
Yaptıklarım için pişman değilim. Aklım çıkaramadım kemiklerde.
Ya var ya. Tam bir sahne ya. Allah Allah.
La تضحك. Arapça biliyor musun abi?
Ben Kürtçe biliyorum, Arapça bilmiyorum.
Şu şekilde bakın şekli, şemali
Kurmancı.
Ez kurmancım abi.
kesinlikle bozulmuyor.
Ez, ez Kurmancı, ez Arabiyim.
Baş tacı halı.
Hemen diğeri de gelsin. Yap yapıştır.
Gelsin Ali Baba gelsin.
Ali Usta bizi bu lezzete alıştır. Memleket bağırıyor.
Abi bunun yan, yancıları var mı bunun?
Of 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 of.
Yancıları var mı Ali abim?
Ya elbet bir yerden gelir.
Senin Allah'ına kurban. Ramazan'a bir selam söyleyeyim mi?
Ramazan kardeşime de buradan selam olsun.
Amcanın oğlu Musa'ya.
Emmoğullarımın hepsine buradan selam olsun.
Orada kaç tane amının oğlu? Bir tane daha Murat var, Murat Güven var.
Çok çok maşallah. Bir Almanya'da Almanya'da orduyuz ordu.
Hasan var, Ali var, Mahmud var. Hepsi Hicret Güven'in sayesinde. Ondan da Allah razı olsun.
Amin.
Hicret Baba dedim mi?
Akan sular durur diyor ha.
Senin Allah'ına kurban. Ben bu lezzeti ta Almanya'dan almak için geldim buraya.
Ayağına sağlık, hoş geldin. Biz de en iyi şekilde yapmak için buradayız. Avrupa'dan gelen bütün teklifleri elimizle böyle iteledik.
Allah'ına kurban senin. Götür malları.
Tek yer, tek yer diyor burası, yapacak hiçbir şey kalmadı. Bizim tavuklar yumurtluyor. Bu şekilde.
Bu lezzet bağımlılık yapıyor abi.
Eyvallah, şimdiden afiyetler olsun.